Herkese merhabalar. Pratik Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek uğraşmadan çok farklı bir yöntemle kat kat poğaça tarifi hazırladım. Buyurun videomuza hep birlikte geçelim. Yoğurma kabına 1 paket kuru maya, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurdu ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şekeri ekleyip karıştıralım. Sevgili takipçilerim, hamuru yoğurmadan önce mutlaka bu şekilde karıştıralım ki tuzu, şekeri erisin. İçerisine eklediğimiz malzemeler eşit bir şekilde birleşsin. Hamur güzel mayalanır, hem de lezzeti güzel olur. Ununu ekleyelim, karıştıralım. Yumuşak bir hamur yoğuralım. Ben 5,5 su bardağı un ekledim. Bu ölçü ununa göre de değişir. Eğer ki un az gelirse kontrollü bir şekilde un ekleyelim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Elimle de gösterdiğim gibi yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalandı. Poğaça hamurunda mayalanma süresi 15 dakika olması gerekir. Fazla beklerse hamurda ekşi koku meydana gelir. Maya hamuru çürütür. Pişen poğaçalarımız da sert olur. Tezgahımızı da bu şekilde yoğuralım ki hamurumuz pürüzsüz bir kıvam alsın. Bunlar püf noktaları. Bu şekilde bezemizi yapalım. Hamurumuz çok güzel olmuş. Deneyince göreceksiniz. Oklavaya bile gerek yok. Elimizle veya oklava ile hamurumuzu açabildiğimiz kadar ince açalım. Daha önceden eritmiş olduğum 150 gram tereyağı ekleyelim. Tereyağı hamurumuzun her tarafına eşit bir şekilde sürelim. Bu şekilde hamuru yağladıktan sonra katlayalım. Her katına tereyağı sürelim. Daha sonra hamurumuzu kare şeklinde katlayalım. Bu işlemi yaptıktan sonra streç filmle kapatıp buzdolabında en az 10 dakika bekletelim. Bu şekilde buzdolabında bekletirsek tereyağı hamurumuzun içerisinde donar, hamurun kat kat olmasını sağlar, çok da güzel açılmasına neden olur.
Poğaça hamurumuzu bu şekilde yağladıktan sonra streçleyip 10 dakika buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Dinlenmiş olan hamurumuzu bu şekilde elimizle istediğiniz büyüklükte açabilirsiniz. Sevgili takipçilerim, deneyince göreceksiniz. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki pamuk gibi. Hamurun orta kısmından başlayarak kenarlara doğru açalım. Bir kase beyaz peynir, bir tutam maydanozu karıştıralım. Hamurumuzun üzerine ekleyelim. İnce bir tabaka haline getirelim. Hamurumuzun ucundan başlayarak rulo şeklini verelim. Bu şekilde fazla sıkı sarmadan. Poğaçalar doyurucu olsun diye biraz daha büyük kestim. İsterseniz rulo şeklini uzatıp daha küçük de yapabilirsiniz. Şekil vermiş olduğum hamuru 3 parmak genişliğinde keselim. 2 adet yumurtanın sarısı, 1 yemek kaşığı yoğurt krem haline gelene kadar çırpalım. Bu şekilde. Bir kabın içerisine 1 su bardağı susamı alalım. Fırın tepsimizi yağlayalım. Daha sonra yumurtalı sosun içerisine kesmiş olduğumuz hamuru batırıp sonra kenarlarını susam ile kaplayalım. Diğer hamurlarımıza da aynı işlemi yapalım. Daha sonra önceden ısıtılmış 200 derecede pişirelim. Benim fırınımda 30 dakikada pişti. Ama her fırın aynı değildir. Lütfen kontrollü olalım. Gerçekten yapımı son derece kolay. Hem de aynı zamanda çok lezzetli kat kat poğaça. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum.
Ben bugün size tereyağlı lezzetli poğaça hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Videoma vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum.